<laughs> Gıdıklar arkadaş adamı. Bunlara bak, aç mı kalmış? Bunlar yiyecekler adamı ya. Bunlar anacıkları dağda yayılmaya gitmiş. Süt ararlar. Biraz sonra gelecek anacıkları. Ondan sonra emişecekler. Anayla yavru kavuşacak, yani oğlakla geçi. Bugün o zaman kadar ne bulsa kemirmeye kalkıyorlar. Ola dur o. Ola dur o, kulağım gitti. Ola dur o. Ola. Tamam.
Yayla yollarında kaldım yalnız.